Geliyor, bize geliyor. Dik geliyor. Gel dalacak gibi.
Bursa Mustafa Kemal Paşa Orman İşletmesi'nin kepçesi Işıklar bölgesinde ormanda yol yapıyordu. Ee, biz de Ormancı Yunus'tan kepçenin başında bulunuyorduk ve köpek sesleri duyduk. Ee, Yunus inelim köpek seslerinin olduğu yere dedi, görürsen çekim yaparız dedi. Biz de indik. Çekimden öte e, kazaya uğradık. Gördüğünüz gibi e, dizimden yukarı bacağımda bayağı bir acıma var oldu. E, domuz azılı değilmiş. Azılı olsaydı demek ki bayağı bir şey edecekmiş bize. E, ama e, domuzun da soma kafası acımıştır tahminim. O dikmelikleri çok fena <laughs> bana vuracağım diye. Evet, daha da ne malik görürseniz görün, dikkatli, dikkatli olmak gerekiyor.